Selamlar herkese. Cyberpunk'ın 25. bölümündeyiz. <clears throat> En son <laughs> burada bırakmadık. Ama ben dur haritadaki nerede onlar? Şu görevlerden biraz yaptım. Zaten saygınlık puanımı da 40'a çıkardım. Önceki bölümden bu 29 diye hatırlıyorum. Saygınlık puanı 40'sa ve görevlerde de neredeydi o? Hayalet şehri yaptığımız zaman bir gizli bir araba açılıyormuş. Böyle bir muhabbet varmış. Şimdi bak şu mağaranın yerini de göstereyim. O mağaradaki dediğim yerin. Şurası mıydı acaba diye hatırlamaya çalışıyorum. Muhtemelen burasıydı. Burası mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum, bakayım. Neyse ben bir oraya gideyim. O zaman konuşuruz. Bak haritada burası. Tamam mı? Şurada bir mağara var. Şimdi biraz döndüreyim kendime. Ortalayalım. Saça başa şekil ver. La ölme. Saçımı düzelteyim derken götümü dağıtıyordum. Şimdi bak şurada ileride bir konteyner olacak, tamam mı? Nerede? Burada. Hop zıpladım. İşte o bebeksi araba. Burada bizim almamız gereken bazı şeyler var. Mesela burada ne var? Lehim, bijon anahtarı. O diğer görev. Şurada da bir not var. Bunu her gün oku, asla vazgeçme, amacını unutma. <clears throat> Okuyoruz mesajı. Korkma, orada bir şey yok. Bana hep bunu söylediler. Fakat anne babamın öldürüldüğü gece karanlıkta bir şeyler gördüğümü biliyordum. Gördüğüm şeyi uzun süre aradım. Karanlıkta gizlendim. Onu inceledim, anladım, onunla bir oldum. Gördüm ki onun ışığın bile kaçamadığı en derin noktalarında korkacak tek bir şey vardı. Benliğim. Gölgeye dönüştüm. İntikama dönüştüm. Night City'nin hak etmediği bir adama dönüştüm. Karanlık adama dönüştüm. Bu tabii ki açıkça Batman göndermesi. Anne babasının öldürüldüğü gece. İşte karanlıkta gizlenmek, intikama dönüşmek, Night City'nin hak etmediği adama dönüşmek. Öyle bir muhabbet şeyde vardı. Kara Şövalye filminde vardı. Hak ettiği kahraman. Neydi öyle bir şey. Neyse şu arabayı biniyoruz ve araba bizim oluyor. Bu oyundaki en iyi arabaydı galiba. Ya da en iyi arabalardan biri miydi bilmiyorum. Ama bak hızlanması çok güzel arabanın. Görüyor musun? Çok iyi.
Şuradan bir çıkarsak bir hız testi de yaparız bu arabaya. Yeni bölgeye giriyor. Rocky Ridge. Böyle okunuyor değil mi? V böyle söylüyordu. Rocky Ridge. Tabii böyle değil de Rocky Ridge. Böyle biraz daha yuvarlayarak. Takemura ile planın üzerinden geçmeye bu arabayla gideceğiz. Bakalım uzun düz bir yolumuz var mı diyecektim. M yerine N'ye bastım. Uzun düz bir yol. Böyle uzun bir yolumuz var. Çok güzel. Şimdi bak bir şey daha göstereyim. Şimdi bakın V'ye bastığımız zaman bak Akrebin Apollo'su. Bu karanlık mobil, Batmobile. Bizim normal V'nin arabası. Bir de John Wick'in bize verdiği silahlı araba. Bir de şu oyunun başında ölen bir arkadaşımız vardı. Onun da motorunu alıyormuşuz galiba. İsmini unuttum onun ya. Kral adamdı. Neydi o? Görevlerde vardır belki. Benim borcum mu varmış 21.000? Neyse öderim. Tabii o dediğim şu görevlerden bayağı silah aldık. Silahları da sattık. Envanterim zaten silah doludur benim şimdi. Bak görüyor musun? Ha bak 4. düzey silahlar açılmaya başladı bende. Bak 1. düzey satarım mesela bunu. 2'yi bile satarım hatta. Adamın adı aklıma gelmedi ya. Dilimin ucunda falan da değil yani. Direkt unuttum. Neyse boşver biz mekana gidelim de. Bu arada da arabanın hızı böyle. Kontrolleri falan diğer arabalara kıyasla daha iyi gibi. <coughs> Bir de bende hafif bir öksürük de var. İçi de böyle. Uçak direksiyonu gibi. Kara Şimşek'te, Kit'te olduğu gibi. Abi panele dair bir şey yok herhangi bir.
Bu bölgeden ilk defa mı geçiyorum ben acaba bilmiyorum da çok güzelmiş burası lan. Normalde buraları keserdim ama göstermek istedim burayı da. Güzel gözüküyormuş. Öz dur bakayım. Aa dur dur. Hazır şurada şey var. Silah satma yeri varken envanteri biraz boşaltalım. Hatta videonun sonlarına doğru o saygınlığımı artırdığım görevlerden kayıtta da yaparım. Çift namlulu tüfek 4. düzey. Siktir git. Ne alaka, lazım değil, bir şey değil. Taarruz tüfeği, saldırı hızı falan düşük dandik. 3. düzey ama kalsın. Bu mesela 2. düzey. Bunu kullandığım 3. düzey. Saldırı hızı, yeniden doldurma hızı fazla. Hasar sat, boş ver. 1. düzey bunu sat. <clears throat> Şu sikindirik bir tabancaya benziyor bu. Benim kullandığım ne? Saratoga. Çok hızlı diyor. Bu nasıl bir hız lan? 15. Tarama hızı en sona. Dur, kaçıncı seviye? 3. seviye. Oha. Ha bak sonra şeyleri, şunları hallettik. Siber donanımları. Ben de bunları yükseltmeyi bilmiyordum yine. Benim arkadaş sağ olsun. <coughs> Herif bir gecede bana Cyberpunk öğretti. İşte dediğim gibi videonun bitimine doğru da o saygınlığı kazandığım NSPD görevlerinden de yaparız. Nereye? Yukarıya. Kaldırıma mı çıktım? Yok. Güzel park etmişim. Aa bak şu zıplamayı açtım bak. Basılı tutuyorum şu an Space'e. Zıplıyorum. Öküz gibi zıplıyor. Hı.
Hello, I'm Jillian Jordan. Welcome to the World Report on N54 News.
Çıkar beni pazara.
The Western corporate states recently announced a new visa program. Persons intending to relocate there must first find a sponsor from among WCS.
Nerede bu?
Ah, you are here.
He, buradayım.
Goro, good to see you.
As it is to see you, V.
I acquired some information of my own.
Bir saniye, hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Do you know who most wished to honor Arasaka-sama with the parade? His murderer.
Koşabiliyorsak koşsana.
The irony makes me sick.
Orada mı duracaksın? <coughs> O kadar şirketçiyiz, şirketçi konuşalım.
Yorinobu's a smart little loafer, putting on the parade to show off his attachment to Arasaka, its values, and to solidify his legitimacy.
Bug'da kaldım.
He is shrewd. I will not deny that. Japanese heritage is one element. Yorinobu will also put on a display of power. The floats are sure to be beautiful, but the wizened eye will see in them a hidden message to his foes.
What message would that be?
I am here, Gumindomo. Watch your backs.
Not one for subtlety, is he?
Watch your backs.
Still don't see how this gets us anywhere.
I have had an idea. Look to the sky.
Evet.
The dash floats will pass precisely this way. If I could just get onto Hanako-sama's float, I could speak with her in private.
Get there how?
Why jump? Of course.
O nasıl olacak diyelim.
And how you aim to manage that?
While you are occupied with your shady dealings, I learned more about the floats. They are all kept in one place, Arasaka Industrial Park. It is there that they prepare them. We need only to break into the compound, find the right float and inject a virus into its system. You will then be able to disable any security before I sneak inside.
Lots of ways to skin this particular cat, you know. Gonna need...
I know what you need. It is taken care of. I have an infected shard. It was not cheap, but the man who sold it to me guaranteed it will work.
Ver bakayım.
Let us move on. To take control of the float is one thing, but not all. The security concerns me, the snipers especially. I will be an easy target. But I may have an answer. Okada-san mentioned the city cameras.
Çok durma orada, çok parlak gözüküyor.
If we gain access to them, we will see exactly where the snipers are. You can deal with them as I advance.
Sounds like a plan.
Hadi yapalım. Şimdi amelelik demeyelim.
You agree just like that? The risks are considerable.
Yeah, well, getting more and more used to that.
And now, what would you say to a small test? We must try the shard.
Neyi deneyeceksin ya?
The camera control room is in front of us. You must get inside and infect the network. That is all.
Uh-huh. And in the meantime, you'll do what? Crack open a can of suds?
I will not touch alcohol. At work, I will watch your back. Now, get to it.
Nerede? Burası mıdır? Nasıl giriyoruz o zaman buraya? Bokun oğlu çıksana şuraya. Lan kapattı. Aç. Her zaman bir yolu vardır. Dur bakayım. Buradan nasıl çıkacağız? Dur bakayım. Bu neymiş? Tamam aldık. Şunu da al.
Fucking worked.
Fucking worked.
And
Nasıl uçtum ama oradan? Nasıl zıpladım? Böyle yapamıyorum burada. Biraz uzaktan yapacağım.
I can wait.
Hani bak uzakta oluyor.
It will not be first time.
Şöyle mesela şuradan şuraya çıkar mı? Aynen bak çıkıyor. Hayvan. Hop atlarım üstüne.
Done. System's ours.
The shard works. Good. The easy work we have done.
Bak sen götüme.
To break into Arasaka Industrial Park will not be such a bed of roses. But before we discuss that,
Ve
sit. I have not eaten since yesterday.
Allah Allah.
Give me the best on the menu.
I highly recommend the yakitori today.
Anything that isn't local, please.
See you tomorrow.
Kardeşim ben aç değilim.
Can't believe I'm saying this, but this Saka scum might actually prove useful. He's a well-trained dog, needs orders, that's all. And when he outlives his purpose, we'll flatline him.
Yemek yiyeceğim kardeşim ben. Bir daha yiyeceğim. Ben tabağımı yarım bırakmam kardeşim. Bu ziyan mı olsun? La iki tane top birden yemiş. Onu da ye.
Chill, Johnny. Hisaka's evil, I know that. But Garo's not a bad guy.
Not a bad guy. He was Saburo fucking Arasaka's bodyguard. Think his pretty eyes landed him that gig?
What is this?
Hey, yakitori.
Okay, I have laid the plan.
Bok ye götün oğlu.
1. We break into Arasaka Industrial Park. 1.5. We hack Hanako-sama's float. 2. During the parade, with my help, you eliminate any snipers. 3. I get onto the float. 4. I convince Hanako-sama of the truth.
Yaparız ya.
Well, sounds like a suicide run, but done dumber shit than this, so.
Yaparız.
Things even more stupid than stealing from Arasaka.
None dumber yet, no. Set the bar pretty high with that one.
Now, we part. Reconnaissance is required.
What are you doing? Don't let him off his leash.
Got enough on my plate as it is. I'll let you handle that.
So I shall.
Ben kalkabilir miyim artık?
Cook! Louder! Louder!
Ya ne oluyor?
Yorinobu.
In the flesh.
City security forces. President Myers has called this a breach.
He eliminated the last obstacle between himself and complete power.
The provocation targeted at the NUSA and military.
They
Surrendered it to him.
Tell me then, what do we call the murder of my father? Was that not a provocation? Was that not a...
Arasaka, an empire built to last. Before Yorinobu set fire to it from the inside. All of this began with him. The factions, power struggle, <coughs> all of this. Kuso!
Where's Yorinobu's rebellious streak come from?
No one knows this. Perhaps soon I shall ask him in person.
Why'd Saburo tolerate it all? Can't get my head around it. Could have kept his son on a short leash.
Arasaka-sama was a strong and disciplined man, the strongest man I have ever known. And yet, at a critical moment, he showed a weakness
For Yorinobu.
for his daughter. When Yorinobu formed his band of hounds, declared war on his own family, Arasaka-sama could have crushed him with one word. Yet he did not, for he did not wish his daughter to suffer. When Yorinobu returned, his tail between his legs, she persuaded her father to give him a second chance. Do you understand? Hanako-sama saved Yorinobu from the consequences of his deeds.
Feels like that's about to change. Long as we get Hanako to believe our version of events. Conscience could also come into play, assuming she's got one.
We must reach her first. Time for some reconnaissance. Wait for my call.
Doğruldum. Nasıl ineceğim? Açılmıyor mu kardeşim burası? Merdiven falan yok mu? Dur başka bir görev seçeyim de. Ha, nereden çıkacağımı göstersin bana. Ha, bu asansördenmiş.
Losses. The company has already announced
Caddeye indir beni. İş olarak hani bu kalsın ama şey yapacağım. En yakın nerede mesela? Şundan yapacağım. O dediğim videonun sonunda yaparım dediklerimden yapacağım bir iki tane.
After the break, President Myers has released a statement on the flow of refugees from the Netherlands.
Şuradan da arabamıza binip uçalım hemen oraya. Hızlanması çok güzel. Lan! Ha bak. Elemanlar orada.
Şimdi benim saygınlık ne kadar? <clears throat> 40 nokta işte 40 diyelim hadi. 40'ın %40'ı dolu. Hop yakaladım. İndirdim seni, tamam mı? Hop şunu hemen. Bir ışınlanıyor muydu bunlardan? Ben mi yanlış gördüm? Bu kadar. Nerede bunun silahı? Bunları böyle indirip indirip. Aha bak silahlarını topluyorum ben böyle buradan. Ne oldu bir dakika. Bak, önemli olan şu bak. Şunu alıyorsun. Tamam mı? Saygınlık ne oldu bak görüyor musun? Böyle arttı. <clears throat> Ben bunlardan böyle biraz yaptım. Bir gecede saygınlığı 40'a getirdim. Ondan sonra o hayalet şehir görevini zaten yapmış olduğum için oradan da zaman kazandık. Bu arada bak solda para da verdi bize. Paramız da arttı. Şimdi neredekine gidelim? Bak şurası yakın mesela. Hele bu arabayla daha da yakın zaten. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Şuradan gideyim.
Units in the area, come in. Roger, dispatch, we're at Silk Road West.
Polis memuru abiler beyler beni bir gördüler sanki orada.
I swear, if some rich gonk's pool is clogged again, I fucking quit.
Koş. Tamam tamam, görmedin beni, görmedin. Biraz da şunu kullanayım bakayım. Bak bu çok hızlıydı diye hatırlıyorum. Lan ne oldu? Of nasıl tarıyor, nasıl tarıyor seri seri. Fena. Dur bire geçeyim ben. Birinde hasarı yüksek. Benim favorim kılıç ama. Abi bunlar biraz kalabalık yalnız. Oğlum toplu doğrama yaparım size.
15 kişiye saldırdım. 15 kişiye saydırdım oğlum. Götüne 4. deliği açtım. Gel buraya. Neredesin lan sen? Boss musun lan sen? Boss musun? Bir de kuru kafası var. Sokarım sana oğlum. Götümün boss'u. Silahını birazdan 1 milyoncuya okutacağım senin. Dur la, kamera o değil mi? Bölge hala düşmancıl mı? <coughs> Oy. Ama 41 olmuş saygınlık. Ben şu adamları biraz daha yağmalıyım. Aha bak ne bu? 5. düzey eşya parçaları, gördün mü? Şimdi şu indirdiğim adamların eşyalarını toplayalım. Baba sizin olayınız ne ya? Bunun silahı yok mu? Şurada. Oğlum ben indirmedim az önce herkese. Bu ne? Bir mermisi mi kalmış bunun da? Tamam, silah nerede? Silahını aldın mı ki senin? Tamam, burada ne var? Silahını al. Bak silahını aldım. Şunu aldım. Üçüncü düzey eşya parçaları. Üçüncü düzey eşya parçaları. Silah. Silah. Üçüncü düzey eşya. İkinci düzey eşya parçaları. Burada bir şey kalmadı. Silah. Birinci düzey eşya parçaları. Üçüncü düzey eşya parçaları. Tamam. Bak görüyor musun? 41,5 saygınlık oldu. İki tane mekan bastım sadece. Yani bir level'dan fazla şey kasmış oldu. Bak şurada 3 tane eleman var kendi halinde. Şunları da indireyim. Gizlice yaklaşamadım buna.
Gelmiş silahlı adama bıçakla koşuyor. Öyle dağıtırım seni. Bak sopasını alayım bari bunu. Satarım. Bak saygınlığı da artırıyor ya bunlar bulaşmak. Başka ne vardı burada? Ha, bunun zımbırtıları. Tamam, aldık bunu da. Bitti bu kadar. Saygınlığı bak. İki tane mekan bastık. 40.40 saygınlıktan 41.70-80'lere geldi. Gördün mü? O zaman oyunumuzu kaydettik. Videomuzu da burada bitiriyoruz. Diğer bölümde görüşürüz.